Bizler çevremizde engelli dediğimiz zaman genelde insanların dış görüntüsüne bakarak değerlendiririz. Ancak Kur'an-ı Kerim engelli vasfına daha farklı bakmaktadır. Kur'an-ı Kerim engelli nitelemesini dış görüntüsü olarak bir eksiklik, bir organ yoksunluğu olarak değil, asıl iç olarak, kalp olarak, akıl olarak idrak edememe, anlayışta bulunamama olarak değerlendirmektedir. Dış engeline rağmen iç güzelliği o kadar güzel kardeşlerimiz vardır ki, bunun aksine dış güzelliğine rağmen içinin sıkıntısı, içinin problemi dışarıya yansıyan o kadar da sıkıntılı insanlar vardır. Şüphesiz körlük gözlerin körlüğü değildir. Yani insanın bir gözü veya iki gözünün körlüğü, evet biz dışarıda göremeyen, ama veya kör deriz ama asıl körlük bu değildir diyor Allahu Teala. Asıl körlük işte o gönül körlüğüdür, kalbin körlüğüdür. Çünkü iman ve anlayış, idrak, Allah'ı bilme konusuna baktığımız zaman bu kalple olan olaydır. Bugün gözü görmeyen ama birçok kardeşimizin Braille alfabesiyle Kur'an-ı Kerim'i çok güzel okuduğunu, ibadetinde mükemmel olduğunu görebiliyorsunuz. Yaşam tarzının Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uygun olduğunu görebiliyorsunuz. Onun için buradaki engelin Allahu Teala'nın ifadesiyle asıl körlüğün ancak kalpte olduğunu görüyoruz.